Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki N F T konulu videoda OpenSea üzerinde nasıl bir hesap açacağımızı ve o hesapta nasıl bir N F T yapabileceğimizi anlatmaya çalışmıştım. Bugün bu işlemi tamamlayıp yapmış olduğumuz N F T'yi satılık hale getirmeyi anlatacağım ve bunu tamamen ücretsiz olarak nasıl yapacağımızı anlatmaya çalışacağım. Hazır mıyız? Hadi o zaman. Bir önceki videomuzda MetaMask'ı kullanarak OpenSea üzerinde bir hesap açmıştık. O videoyu izlemeyenler varsa sağ üstteki karta bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Şu anda OpenSea hesabımı açtım. OpenSea profilime bağlandım. Cüzdanım bağlandı. Dolayısıyla hesabım açık. Ee, öncelikle videoyu yayınladıktan sonra bir arkadaş bana bir tane N F T gönderdi. Bu arkadaş bilmiyorum, herhalde takipçilerimizden birisi olabilir. Onunla ilgili bir bilgiye ulaşamadım. Hani bir e-mail adresi, bir web sitesi gibi bir şeye ulaşamadım. Sadece OpenSea'de bir tane profili var. Collectors N F T diye. Ee, bu arkadaşın linkini de videonun açıklamasına bırakırım. Bana bir tane bu Billy isimli N F T'den hediye gönderdi. Şu anda çok değerli bir N F T değil. Ee, yaklaşık bir, bir buçuk dolar bir değeri var. bir nokta yetmiş altı dolar bir değeri var. Ama benim için çok değerli. O yüzden kendisini eğer buradan izliyorsa çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir önceki videoda N F T'mizi yapmıştık. Bu N F T'mizi satılık hale getirmek istediğimizde, yani N F T'nin detaylarına girip yukarıdan satılık hale getir, sat tuşuna bastığımız zaman bizden bir onay istemiştik. İşte bir fiyat belirlememizi istemişti. Mesela atıyorum, e, sıfır nokta sıfır bir Ethereum olsun. otuz beş dolara denk geliyor. E, bizim ürünümüzü listele, bizim ürünümüzü satılık listesine ekle tuşuna bastığımız zaman hatırlıyorsanız şöyle bir pencere gelmişti. Ve bizden Ethereum cinsinde bir sefere mahsus, e, bir sertifika imzalamak üzere gaz fee istemişti. Bununla ilgili çok yorum geldi. Bu ücreti OpenSea istemiyor arkadaşlar. Bu ücreti siz, e, gaz fee olarak ödüyorsunuz. Bakın bu işleme başlattığımız zaman bu işlem bedelsiz, sıfır Ethereum. Görüyor musunuz? sıfır Ethereum bedelli bir işlem. Yani OpenSea sizden para istemiyor. Ama yine de bu imzayı atabilmek için gaz fee ödemeniz gerekiyor. E, şu anda da tavsiye edilen gaz fee Ethereum blockchain'i için geçerli. sıfır sıfır kırk iki Ethereum, yani yüz elli dolar civarında bir paraya denk geliyor. Ee, zaten bakın buradaki gaz fee ile, yani ö-, ödeyeceğimiz işlem ücreti ile toplam aynı rakam, görüyor musunuz?
E, tabii Ethereum fiyatı sürekli değiştiği için bu iniyor çıkıyor. Şimdi ben bunu onaylayabilir durumdayım. Hesapta para da var. E, yüz otuz üç doları onayla dediğim zaman burayı, e, tamamlayacak ve bu N F T'yi satılır hale getirecek. Fakat, e, hepinizin de düşündüğü gibi yani böyle bir şeyi denemek için yüz otuz dolar, işte yüz yirmi dolar para vermek doğru mu? yüz yirmi dolar Türk lirasıyla, e, dokuz yüz lira, bin lira civarında bir para yapıyor. E, yani bunu vermek istememeniz çok normal. Ben bunu çok anlayışla karşılıyorum. O yüzden bunu başka nasıl yapabiliriz? Bu gaz fee'sini ödemeden nasıl yapabiliriz diye bu hafta boyunca araştırmaları yaptım. Bu, e, Collectors N F T'nin bana hediye olarak gönderdiği N F T'nin şu sol alt köşesine bakarsak burada bir simge var. Bakın üstüne tuttuğum zaman Blockchain Polygon diyor. Bakın benimkinde yok ama bunda var. Yine bu arkadaşın hesabına gittiğim zaman fark ettim ki burada bakın bunun N F T'lerinin birçoğu Blockchain Polygon üzerinde, yani Polygon Network'ü üzerinde oluşturulmuş. Ee, o zaman biz de Polygon Network'ü üzerinde oluşturursak daha az gaz fee ödeyebiliriz diye düşündüm ve bunun testini de yaptım. Hafta içi de, e, gönderi olarak YouTube'da paylaştım. Bugün de size bu işlemi nasıl yapacağınızı göstermeye çalışacağım. Şimdi, e, bir iyi haberimiz var. Gaz fee ödemeden ya da çok daha düşük bir rakam ödeyerek bu işlemi yapabiliyoruz. Bir de kötü haberimiz var. Daha önce yaptığımız N F T'miz Ethereum blockchain'inde olduğu için ne yazık ki bunun üzerinde o değişikliği yapamıyoruz. Yani bundan sonra yaptıklarımız için geçerli olacak bir durum. Peki bunu yapabilmek için neye ihtiyacımız var? Öncelikle Polygon Network'ünü kullanabiliyor olmamız gerekecek. Ee, Polygon, polygon nokta teknoloji adresinde de detayları yayınlanan Ethereum Network'ünün üzerinde, Ethereum Blockchain'i Network'ünün üzerinde çalışan ikinci bir, e, network, ikinci bir blockchain diyelim. E, eskiden Matic olarak biliniyordu, artık Polygon olarak biliniyor ve, e, kendi token'i var. Token'inin de yaklaşık bir kırk iki dolar gibi de bir değeri var. Polygon'un bize önerdiği en önemli şey, biz bu işi çok ucuza mal edeceğiz, size çok düşük gaz fee'lerle bu işi yapacağız diye öneriyor proje. Dolayısıyla bakalım sözlerinde de durabiliyorlar mı? Peki, Polygon'u kullanabilmek için ne yapmamız gerekiyor? İlk olarak bizim MetaMask'ımızın, yani cüzdanımızın, bakın en üstünde Ethereum Mainnet yazar. Yani biz şu anda Ethereum ağına bağlıyız. Ethereum'un ana ağına bağlıyız. Bu listeyi açtığımız zaman burada birkaç tane daha ağ göreceksiniz. İşte, e, Ropsten var, Kovan var, Rinkeby var falan filan. Bu listede bizim, e, neye ihtiyacımız var?
Polygon'a ihtiyacımız var. Yani buraya Polygon'u eklememiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapabilmemiz için de Polygon'un bazı bilgilerine sahip olmamız lazım. İşte e, network adresi, onun altındaki bu I D'si, coin I D'si, coin'in adı, bir de e, buradaki transaction'lar nerede taranacak? Yani Etherscan gibi Polygon'un da bir kendi scan adresi var. Bu bilgilere ihtiyacımız var. Ben bu bilgileri de videonun açıklamasına koyuyorum. Siz de oradan benim yaptığım şekilde kopyalayıp yapıştırarak yapabilirsiniz. Bu networklerin olduğu bölümü ne yapıyoruz? Açıyoruz. Şu pencere ekranımızda kalsın. MetaMask cüzdanımızı açıyoruz. Bu networklerin olduğu kısmı açıyoruz. En altta Custom R P C yazıyor. Yani ben özel bir network girmek istiyorum. Buna tıkladığımız zaman bizden bir network adı isteyecek. Bu bizim kullanacağımız network'ün adı Polygon. R P C U R L'si, yani ben network'e nasıl bağlanacağım? Ben blockchain'i hangi adresten takip edeceğim diye soracak. Onu da şuradaki R P C mainnet nokta maticvigil nokta com adresini kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Buradaki chain I D'miz neymiş? yüz otuz yediymiş Polygon için. Ee, para biriminin sembolü, mesela Ethereum için E T H, Bitcoin için B T C giriyorsunuz ya. Bunun sembolü de Matic. Yani Matic diye zaten diğer borsalarda da baktığınız zaman değerini de görebilirsiniz. Bir de Block Explorer'ı, yani bu transaction'ların, blokların gözüktüğü web sitesinin işte, e, blok, blockchain nokta org var, blockchain nokta com var, e, etherscan nokta com var mesela. Bunun gibi bir site adresi, bu opsiyonel. Bunu da koymak istiyorsanız polyscan nokta com. Burada da blokları görebiliyoruz. Bunları ekledik, save tuşuna bastık. Şimdi bu pencereyi kapattığımız zaman bakın artık bu listeye Ethereum Mainnet gibi Polygon geldi. Gördünüz mü? Şimdi Polygon'u da seçtiğim zaman benim Polygon'da da Matic'im varmış. Ee, şu pencereye artık ihtiyacımız yok. Onu kaldıralım. Artık buradan da Polygon'u seçtiğim zaman Polygon'la işlem yapabilir duruma geldik. Şimdi ne yapacağız? Yeni bir N F T oluşturacağız. Create tuşuna bastım. MetaMask şimdi bakın bağlandı. Ee, yeniden benden bir imza istiyor. Nereden imza istiyor? Çünkü ben Ethereum Network'ünden Polygon Network'üne geçtim şu anda. Dolayısıyla yapacağım işlemler için benden bir imza istiyor. Tamam, onaylıyorum dedim. Hemen imzayı attım. Açıldı zaten. Gördüğünüz gibi. Şuradan bir tane görsel attım buraya. Ee, ama tabii uzantısı yokmuş. Uzantısı olmadığı için tanınmayan dosya tipi dedi. Burada uzantı önemli. Uzantı JPEG, GIF, P N G gibi bir uzantı değilse eğer, e, şeyi anlayamayabiliyor. Ön izlemeyi gösteremiyor biliyor. O yüzden uzantısını JPEG yaptım. Buraya attım.
The Code Father logo diyelim. Şimdi benim bir external linkim yok. Bunu da daha ileride başka videolar çekeceğim. Onlarda anlatacağım bu external link ne işe yarıyor. Buna bir açıklama girin diyor. Ee, girelim. The Code Father YouTube kanalının e, logosu. YouTube kanalının değil de aslında The Godfather'ın logosu bu. The Code Father logo diyelim açıklamasına. Tamam. Hangi koleksiyona ekleyeceksin diyor. Benim Codefather Y T diye koleksiyonum vardı. Sizin burada koleksiyonunuz yoksa ne yapıyordu? Kendi kendine e, bir tane daha koleksiyon yapıyordu. Sonra düzenleyebiliyordunuz. İşte özellikler vardı burada hatırlarsanız. Hatırlamıyorsanız sağ üst kartta bir önceki videoda anlattım onları. Şimdi onları da es geçelim. Şimdi bakın burada blockchain bölümüne geldim. Ethereum blockchain'inde oluşturacağım diyor. Görüyor musun? Bunu açtım. Bak buraya ne geldi? Polygon. Buradan Polygon'u seçtik. Oluştur tuşuna bastık. Bekleyin dedi. Tebrikler, N F T'nizi oluşturdum dedi. N F T'miz oluştu gördüğün gibi. Hemen e, nereye gitti? Profilime gittiğim zaman ben yine e, profilimde bu N F T'yi görmeye başlayacağım. Şuradan koleksiyonuma gideyim ben. Daha doğru olur. E, çünkü bir iki koleksiyonum var. Evet, bir yeniledim. İşlemin yapılması biraz sürdü. Şimdi yeni N F T'miz ne oldu? Buraya geldi. Bakın The Code Father logo diye. Bunun farkı alt köşesinde Polygon yazıyor. Bunun haricinde hiçbir farkı yok. Peki şimdi Polygon üzerinde ürettiğim bu N F T'nin özelliklerine girelim. Yani sayfasına girelim. Bakın burada yine sat diye butonumuz var. Bunu Ethereum'da yaptığımız zaman bizden yüz otuz dolar para istemişti. Şimdi bunun sat tuşuna basalım. Fiyat belirlememizi istiyor. Ee, sıfır nokta sıfır bir Ethereum. Bir fiyat belirleyeyim. otuz beş dolara denk geliyor. İşte OpenSea'nin fee'si, Creator Royalty bir önceki videoda anlatmıştım hatırlıyorsan. Complete Listing tuşuna bastım. Şimdi öncelikle size Unlock Currency diyecek. Yani ilk defa Polygon kullanıyorsunuz şeyde, e, bir para birimi kullanıyorsunuz. Bunu açmanız gerekiyor diyor. Unlock tuşuna bastım. MetaMask geldi. Bir imza istedi benden. Burayı imzalaman lazım dedi. İmzala dedim. Ee, bazen ağ yoğun oluyor, meşgul oluyor. Hemen imzalamıyor. Mesela benimki imzaladı şu anda. Ee, gördüğün gibi açıldı. Transaction yapıldı. Unlock oldu. Şimdi ürünü imzalamamı istiyor tekrar. Bakın ilki Matic'i açmak içindi. İkincisi şimdi ürünü imzalamamı istiyor. İmzala dedim. Ee, bu sefer de oluşturduğum N F T'yi imzalamamı istiyor. İmzala dedim buna da.
Tebrikler. Ürünümüz şu anda otuz beş dolar on bir sent karşılığı sıfır nokta sıfır sıfır bir, e, Ethereum'dan, Polygon üstünde Ethereum'la ödeme yapılabiliyor. Ethereum'dan satışa sunuldu. Şimdi altı ay süreyle bu ürün satılık olacak. Gördüğün gibi bak ni-, e, mint edildi ve listelendi. Hiç para ödemeden, hiçbir masraf yapmadan Polygon ağını kullanarak ne yapmış olduk? E, ürünümüzü listelemiş olduk. Böylece profilimize gittiğimiz zaman da, e, buraya da geldi gördüğün gibi. Bak altında artık fiyatı yazıyor. sıfır nokta sıfır bir Ethereum'dan satılık diye. Altında fiyatı yazıyor. Diğerinden farkı köşesinde şu Polygon simgesi var. Bakın diğerinde yok. Bunda Polygon simgesi var. Yine Ethereum'la satılık. Ethereum fiyatı koyduk. Yine Ethereum'la ödeme alacağız ama Polygon Network üstünden alacağız. Bunu istediğimiz zaman bir Ethereum alt network olduğu için, e, işte Paribu'ya, ne bileyim Binance'a transfer edebiliriz. Oradan da istersek buradan gelmiş olan Ethereum'u Türk lirasına ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. Buraya kadar sabredip izlediyseniz teşekkür ederim. Bir önceki video çok güzel tepkiler aldı. Ee, ben de çok sevindim. Bunu konuya devam edeceğim, N F T konusuna. Çok daha ilginç şeyler yapacağız. Ee, bununla ilgili merak ettiğiniz, takıldığınız yerler varsa lütfen yorum olarak yazmaktan çekinmeyin. Ayrıca benim sosyal medya hesaplarım video açıklamasında var. O sosyal medya hesaplarından bana mesaj atabilirsiniz. Videoya yorum yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Yine, e, kanalıma destek olmak isterseniz video açıklamasında Patreon linki var. Siz bilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoları beğendiğiniz zaman, e, paylaşmayı unutmayın. Bu videolardan yararlanabileceğini düşündüğünüz insanların da bu videolara erişebilmesi için videoya beğeni atmayı veya paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu kısmı özellikle rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
I'm having a lot of fun.